ROTFLEX makineden herkese merhabalar. Ben Yunus Emre Ünlü. Şimdi sizlere Spotter modelimizi tanıtacağız. Sıcak sulu halı ve koltuk yıkama makinemiz 11 litre kirli su haznesi, 11 litre temiz su haznesine sahip. Makinemizin dışı poliüretan kaplama, uzun süre ısıya, soğuğa, vurmalara, ezimlere karşı dayanıklı malzeme. Yani ömür boyu kullanabileceğiniz bir malzemeden üretilmiş makine. Sağlam, dayanıklı. Ufak olmasına rağmen endüstriyel bir makine. Makinemiz 9 metre hortum, 9 metre kablosuyla geliyor. Kablosuna biz yanında priz dönüştürücüsünü veriyoruz. Makine 220 volt ama prizleri bu şekilde geldiği için Amerika'dan sadece priz dönüştürücüsünü veriyoruz. İsteğe göre isterseniz bunu buradan kesip normal Türk bizim iki priz şeye de uygulayabilirsiniz. Makinemizi güce taktıktan sonra, priz'e taktıktan sonra bu şekilde makinemizi şimdi size kısaca tanıtımını yapacağım. Makinemizin arkasında kelebek kilit dediğimiz bir sistem var. Bunu böyle çevirdiğimiz zaman bu kilit boşa çıkıyor. Daha sonra makinemiz bu şekilde ikiye ayrılıyor. Makinemizin temiz suyu haznesi burası. Makinemizin içinde bir tane temiz su filtresi var. Onu arada sırada temizleyebilirsiniz. Makinemizin vakum motoru. Makinemize buradan 11 litreye kadar, 10 litre, yani tam ağzına kadar doldurmamızı tavsiye ediyoruz. Şöyle bir boğum kadar bir boşluk kalırsa temiz su yerinde iyi olur. Bu şekilde makinemize 10 litre yaklaşık temiz suyu koyuyoruz. Daha sonra bizim kendi özel ürünümüz olan, bunda farklı ürünler de kullanabilirsiniz ama bir kere akışkan olması lazım ürünün, kullandığınız sıvının. İkincisi köpüğü ayarlı olması lazım. Makinede tortu bırakmaması lazım. Biz 10 litre suya bunun yarısı kadar atıyoruz kendi ürünümüzden. ROTFLEX CPC 34 diye geçiyor. Bu şekilde. Ondan sonra şurada bir çentiğimiz var. Bu çentiği bu şekilde makinenin ön kısmına geçirdikten sonra bu şekilde makine zaten kendisi oturuyor. Ondan sonra arkadan kelebek vidayı ters tarafa doğru yaptığımız zaman şu anda makine kullanıma hazır. Arkada 3 tane anahtar düğmemiz mevcut. Birinci düğmemiz vakum. İkinci düğmemiz heat yazan ısıtıcı. Üçüncü düğmemiz pompa. Bir de bu yeni gelen modellerde buraya start tuşu koydurduk. Bu ısıtıcıya reset atmak için, ısıtıcı herhangi bir fazla ısıya maruz kaldığında bu sigorta atıyor. Buna bastığımız zaman ısıtıcı tekrar devreye giriyor. Makineyi çalıştırma şeklimiz şu şekilde. Şunu da göstereyim. Makinemizin buradan tutma kolu bu şekilde uzuyor. Yanınızda bu şekilde çekerek götürebilirsiniz. Makineyi taşıma kolumuz şuradan bu şekilde kompakt bir şekilde istediğiniz yere götürebilirsiniz. Jack bağlantılarını göstereceğim. Makinemiz standart olarak 4.75 uzunlukta, çok kaliteli, esnek, jacklı girişleri pirinç malzemeden uzun süre basınca ve her türlü olumsuz duruma karşı etkili malzemeden üretilmiş.
Şimdi vakum başlığını şu şekilde hemen göstereyim. Şu cırtı biraz aşağı doğru indirdikten sonra ilkten vakum başlığını buraya şu şekilde ileri doğru ittirdikten sonra oturttuğuna emin oluyoruz. Daha sonra pirinç başlığı baş parmağımız yardımıyla geri doğru çekiyoruz. Aşağıda erkek olan jaka bu şekilde takıyoruz. Daha sonra makinemizde elcikler opsiyonel. Bu şekilde ben bu elciyi kullanmak istiyorum mesela. Yine sol elimizde jack kısmını çekip bu şekilde oturduktan sonra burayı da taktıktan sonra şu anda makinemiz kullanıma hazır. Sonra düğmeleri açmayı göstereceğim. Pardon, şunu atladık. Makinemizin kirli su yerinde bu şekilde kapak söküyor. Burada bir filtre var. İçinde de bir tane sarı şamandıra var. Bu sistemin özelliği şu. Kirli su yerinde su doldukça bu sarı parça yukarı doğru suyla beraber kalkıyor. Makine dolduğu zaman bu parça buraya girerek vakumlara hem su köpük kaçmasını engelliyor hem de makinenin sesi değişiyor. Yani diyor ki makine ben doldum. Burada en kritik nokta şu. En önemli noktalardan biri. Makinenin kirli su yerini köpük yaparsa bu şamandıra kalkmıyor. Şamandıra kalkmadığı zaman köpükten dolayı, köpük hafif çünkü su ağır olduğu için bunu kaldırmaya gücü yetmiyor. Köpük hafif. Bunu kaldırmıyor. Ne oluyor? Köpük makine vakuma köpük çekiyor. Bu yanlardan köpük atabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu minimize etmemiz için de yine ROTFLEX Defoam ürünümüz köpük kesici. Çoğu müşterimize yanında numune olarak yolluyoruz. İşe başlamadan önce makinenin boş kısımlarına 4-5 fıs fıs olarak köpük kesiciyi sıkıyoruz. Bu köpüğün olmasını engelliyor. Daha sonra bu sarı şamandıranın aşağıda olduğundan emin oluyoruz. Daha sonra bu şekilde döndürerek makinemizin kirli su kapağını kapatıyoruz. Daha sonra makinemizin ilkten su pompasını açıyoruz. Şu anda pompa aktif durumda. Daha sonra ısıtıcı düğmesini açıyoruz. Isıtıcı düğmesini açtıktan sonra yaklaşık 2-3 dakika sistemin kendisini ısıtmasını bekleyebiliriz. Şöyle bir su verebiliriz. Bir kovaya. Sistemin içinden suyu geçirdikten sonra 2-3 dakika ısıtıcının ısınmasını beklersek daha iyi bir sonuç alabiliriz. Ben şu anda hızlı bir şekilde çalışacağım için bunu beklemiyorum. Siz beklerseniz daha iyi sonuç alırsınız ısıtma konusunda. Daha sonra da makinemizin vakum düğmesine basarak bütün tuşları aktif hale getiriyoruz.
Hemen şunu da söyleyeyim. Makinemizde 120 PSI Aquatec diyaframlı pompa mevcut. 800 watt ısıtıcısı mevcut. Ve şu andaki motorlarımız iki kademeli egzozsuz vakum motoru. Bu seride vakum motorları biraz büyüdü ve gücü de arttı. Anlatacaklarım bu kadar. Her işlem bitiminden sonra makinenin içinde su kalmamasına dikkat edelim. İşimiz yokken ısıtıcı düğmesini kapatalım. Isıtıcı açık olursa sisteme zarar verebilir. Makinede susuz ısıtıcıyı çalıştırırsak ısıtıcı yanabilir. Yani çünkü şöyle düşünün, makinede su yok, su bitmiş. Siz ısıtıcı hala açık, kesiyor, devreye giriyor. Bu şekilde ısıtıcıya zarar verebilir.
Kirli suyu alalım.
Kirli suyu alma şekli de makine dolduktan sonra zaten bu herkes bunu tahmin edebilir. Onu da yine göstereyim. Diyelim makine doldu. Bu şekilde arkadan şeyi söküyoruz. Böyle bir kovaya veya lavaboya bu şekilde kirli suyu boşaltıyoruz. Takarken yine tekrardan şuradaki çentik şuranın içine girecek şekilde şöyle koyuyoruz. Arkadan mandal zaten tık diye oturuyor. Bu şekilde işlem tamamdır.